Outlook'a baktığımızda burada sol tarafta aşağıda bazı seçenekler var. Posta, takvim, kişiler, görevler, notlar ve klasör listesi gibi. Bu şimdiye kadar postada çalıştık. Şimdi ise kişilere bakacağız biraz. Kişilere geldiğimizde burada kişilerin başlığı adı altında iki tane, üç tane seçenek var. Yine şurayı isterseniz bu şekilde art genişletip daraltabilirsiniz. Burada iki kişi var. İletişim et video eğitim ve video eğitim hotmail nokta com iki hesabımız var. Bu hesaplara geldiğimizde gösterilecek kişi yok. Burada isterseniz yine çift tıklayarak yeni bir kişi oluşturabilirsiniz bu şekilde. Bu ya da yukarıda önerilen kişiler var bakın. Yani sizin mail attığınız veya sizden, size mail gelen kişiler var. Ve burada bunları da ekleyebilirsiniz. Yine çift tıklatıyorum görmek için ve görüyorsunuz adsız. Şimdi burada tam adı olarak isim yazabilirsiniz. Eğer bir şirkette çalışıyorsa, sahibi ise yine şirketi yazabilirsiniz. İş unvanını yazabilirsiniz. Dosya ekleyebilirsiniz ya da buraya tıklattığınızda kişiye özel bir resim buradan ekleyebilirsiniz ayrıca. İnternete geldiğimizde e-posta var burada. İkinci, üçüncü e-postayı ekleyebilirsiniz yine. Görüntülenme biçimini değiştirebilirsiniz. Başka bir isim de yazabilirsiniz. Web sayfası varsa eklersiniz. E-mail adresini ekleyebilirsiniz. Telefon numaraları, iş, ev, fax, cep, bunların hepsini, iletişim bilgilerini buraya ekleyebilirsiniz. Ve en sonunda adres ekleyebilirsiniz. Yanında da büyük bir alanda notlar kısmı ayrılmıştır. Buradan da kişiyle ilgili notlarınızı ekleyebilirsiniz. En sonunda da kaydet ve kapat diyerek de kaydedersiniz. Yine buradan çıkıyorum. Bir yana geçiyorum. Aynısı burası için de geçerli. Kişiyle ilgileri buradan ekleyebilirsiniz yine. Ya da buraya kişiler oluşturabilirsiniz. Ve bu kişilerle ilgili bilgilere kısa sürede buradan da ulaşabilirsiniz.